Yapmayı İngilizce'de nasıl söyleriz? Bir fikriniz var mı? İki farklı şekilde söyleriz. Bunlardan bir tanesi do, bir diğeri de make. Peki nedir bu ikisi arasındaki fark? Biz do'yu işler, görevler ve aktivitelerden bahsederken kullanırız. Mesela do housework, ev işi yapmak. Ev işi yapmak bir görev olduğundan dolayı bunu söylemek isterken make housework değil, ne söylüyoruz? Do housework ya da do homework. Homework, ev ödevi sizin bir göreviniz olduğu için make homework değil, ne diyoruz? Do homework. Make'e bakalım. Make'de de üretmek, oluşturmak ve sonuçlardan bahsederken kullanıyoruz. Mesela make a mistake. Yaptığınız bir eylemin sonucu hata olabilir. O yüzden do mistake değil, ne diyoruz? Make a mistake diyoruz. İkisini birbirine karıştırmıyoruz.